Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çayın yanında afiyetle tüketebileceğiniz bu görmüş olduğunuz halbur hurmalarının yapımını göreceğiz. İsterseniz tuzlu, isterseniz üzerine pudra şekeri serpiştirerek afiyetle tüketebilirsiniz. Büyük küçük herkes bu tarife bayılıyor. Nasıl yapmışım? Buyurun yapımını görelim. Tarifimde bir adet yumurta kullanıyorum. Yumurtamızı karıştırma kabımızın içine alalım. Üzerine küçük bir çay bardağı yoğurt ekleyelim. Aynı ölçüde bir çay bardağı da süt ekleyelim. üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek güzelce karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra alabildiği kadar un ekleyelim. Ben yaklaşık üç buçuk su bardağı kadar un kullandım. Unun miktarı bardağınızın ölçüsüne, yumurtanın büyüklüğüne göre değişebilir. O yüzden tam ölçü veremem unun miktarıyla ilgili. Şöyle bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar karbonat ekliyorum. Karıştıralım. Elimizle yoğurmaya devam edelim. Kalıbımızı unlayalım. Cevizden küçük parçalar kopartarak gösterdiğim şekilde şeklini verelim. Evet, görüyorsunuz hurma şeklini aldı. Eskiden kalbura basarlarmış. Şimdi herkesin evinde kalbur olmadığı için ya böyle bir aparat kullanıyoruz veya rende kullanarak hazırlayabilirsiniz. Tatlısını da yapıyoruz, tuzlusunu da yapıyoruz. Bu da Diyarbakır'ın pişisi diyebiliriz. Diyarbakır'a özgü halbur hurması hazırlıyorum.
Yağ çekmiyor. Kabardıkça kabarıyor. Çok güzel puf puf harika tuzlu hamur kızartması diyebilirsiniz. Her yöreye ait farklı farklı şekillerde yapılabiliyor. Gördüğünüz gibi yapımı ne kadar kolay ve eğlenceli. Çayınız demlenene kadar kısa süre içinde hazırlayabilirsiniz. Özellikle kahvaltılarda veya sahurda. Evet, gördüğünüz gibi hepsini hazırladım. Şimdi şöyle uygun bir tavanın içine, biraz derin olursa daha güzel kabarır, daha güzel pişer. Bir su bardağı kadar ayçiçek yağını ekleyerek yağın iyice ısınmasını bekledim. Yağ iyice ısındıktan sonra hamurlarımızı kızartmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yağı görünce iki katına çıkıyor, güzelce kabarıyor. Şöyle tavayı sallayalım. Her tarafına yağ iyice bulaşsın. Derin yağda kızartırsanız çok daha güzel olur. Yağ derin olunca çok daha güzel sonuç elde edersiniz. Kızaran hamurlarımızı çeviriyoruz. Şöyle tavanın köşesine doğru kaydırarak daha güzel kızarmasını sağlıyorum. Derin yağda şöyle kaydırarak çok daha güzel kabarmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde.
Yıllardır hemen hemen herkesin evinde yapılan güzel bir hamur kızartması. Her yöreye ait olarak yapılabiliyor. Malzemeleri farklı olabilir. Şerbetlisi de olur, tuzlusu da olur ama tuzlusunu tercih ediyoruz. Tatlı da seviyorsanız üzerine pudra şekeri serpiştirerek daha da lezzetlendirebilirsiniz. Evet, hepsini gördüğünüz gibi kızarttım. Puf puf kabardı. Yanında domates, zeytin, peynir veya üzerine bal gezdirebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor bal da gezdirince. İstediğiniz şekilde afiyetle tüketebilirsiniz. Görüntüyü görüyorsunuz. Gerçekten puf puf kabaran çok lezzetli bir tarif oldu. Ben bir bölümünün üzerine pudra şekeri eliyorum. Çocuklar bu şekilde yemeği çok daha e, seviyorlar. Sıcakken böyle üzerine pudra şekeri serpiştirebilirsiniz. İzlediğiniz için de teşekkürler. Beğendiyseniz tarifimi beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.